Ayrılık olmadan olmaz mıydı Ateş? Bir yolunu bulabilirdik. Nasıl döneceğiz şimdi buradan?
Umut biterse hayat biter Ayşen. Çocuktum. Kötü bir rüyadan ağlayarak uyandım. Anne yerine hala diye ağladım. Halam bir daha korkmayayım diye bu kolyeyi verdi bana. Mikail dedi. Yardım istediğin her an gelir. Seni sevgiyle korur. Hiçbir şeyden korkmaz, yalnız hissetmezsin dedi. Ama boynundan hiç çıkarma. O günden beri ilk defa senin için çıkardım bu kolyeyi boynumdan Ayşen. Ben yokken korkma, üzülme, yalnız hissetme diye. Bunun geçici bir ayrılık olduğunu hep hatırla, beni unutma diye.
Yasemin ben sana çok pis vuruldum be kızım.
Ne?
Sesli mi oldu mu?
Salak.
Ya gerçek aşksan?